Abi benim yanımda gıybet ediliyor falan değil. Bizzat ben çok gıybet ettim. Ne yapmam lazım diyorsan Bediüzzaman Hazretleri diyor ki eğer diyor gıybet etti veyahut isteyerek dinledi. İsteyerek dinlemek de aynı gıybet etmek gibidir. Neden? Örnek veriyorum, adam yanında gıybet etmeye başladı. Sen de isteyerek dinliyorsan ya öyle mi? Allah Allah. Böyle dediğinde karşı tarafın daha çok iştahını gıdıklıyorsun, iştahını açıyorsun. Gıybete zemin hazırlıyorsun. O yüzden isteyerek dinleyen aynı gıybet etmiş gibidir. Üstad diyor ki eğer diyor gıybet etti veyahut isteyerek dinledi. O vakit Allahümme gfirlena ve limeni tebne. Yani Allah'ım bizi ve gıybetini ettiğimiz zatı mağfiret et, bağışla demeli. Sonra gıybet edilen adama ne vakit rast gelse beni helal et demeli. İşte bu çok zor. Birinin gıybetini yaptın. O zamanlar gıybeti böyle bilmiyordun. Pişman oldun, üzüldün, tövbe ettin. Ne yapacaksın? Helalliğini alman lazım. Bakın samimi söylüyorum, çok zor bir şey. Ben bugün çok tecrübe ettim. Derse gelmeden önce anam babamdan bir başladım abi. Yaklaşık bir 40 kişiye yakın helallik aldım. Benim de liste kabarıkmış illaki. Abi herkese helallik alıyorsun. Zor bir şey. Bak ben söyleyeyim, zor bir şey. Ama dinen bunu burada yapmak zorundasın. Ahirete aklın varsa bırakma. Bak nasıl tasvir ediliyor bu hesabın görüleceği gün. Annenin evladından, çocuğun babasından kaçtığı bir günde, peygamberlerin nefsi nefsi dediği bir günde, hiçbir hak sahibi hakkını almadan o gün bitmez. Bak bu dünyada nefsin ağrına gider, zoruna gider ama yap. Burada helalliğini al. Oraya kalmasın. O senden orada emin ol söke söke alır.